Oo Recep abim. Recep İvedik yedi çıksın be. Çok mutluyuz oğlum. Oğlum zaten kaç gündür Recep İvedik yedi çıkmıyor zaten. Buradan mı izleyelim biz? Oo. Lay. Hay. Hayt. <laughs> Hayt. Recep İvedik yedi efsane güzel bu arada. Ben de çok güzel. Versiyonları efsane güzel bu arada. İzleseydin Recep İvedik yedi. Abi ben izliyorum ama izleyemiyorum anlamına geliyor. Çünkü izlemediğim zaman bir şeyler çıkıyor karşıma. Neler çıkıyor oğlum? Nurullah var orada. Nurullah. Nurullah çok güzel bir isimdir. Biliyor musun? Ya Recep. Bıdı bıdı yapma lan. Oğlum çok komik versiyonları var bunun ya. Recep İvedik yediyi de arayabiliriz. Lan onların hepsi sahte oğlum ya. Sahte numaralardan arıyorlar falan, saçma sapan şeyler. Lan oğlum bana mı artistik yapıyorsun lan? Şaka yaptım lan, tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Recep İvedik abim ne yapıyorsun ya? Seni çok özledik ya. Gelsene buralara ya. Ulan gelirim de böyle zokluğun şeylere geliyor. Recep İvedik abim ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim. Veletler pezevenkler benim yanımda dolaşıyor. Hep kavat kavat hareketler yapıyorlar. Kavatın oğulları. Recep İvedik yedi efsanedir.